Bir gün de videomuza hoş geldiniz. Bir gün ablamla gene biz video çekeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Bugün de Asel Zeynep'le yeni bir video çekeceğiz. Hadi gelin videomuzun içeriğine başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle kameramızı şöyle yapalım görünsün. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar şimdi burada bizim pek çok bardağımız var. Şu şekilde görüyor musunuz? Evet. Şimdi elimizde de gördüğünüz gibi balonlarımız var. Ablacığım ben bunları eşit verdim, tamam mı? Bunlar benim, onlar da senin. 9 tane benim, 9 tane Asel Zeynep'in bardağı var arkadaşlar. Şimdi balonları şişirip bardağı almaya çalışacağız ve kule oluşturacağız. İlk yapan oyunu kazanır. Hadi başlayalım arkadaşlar. 1. Asel bir dakika daha başlayalım demedim. Bırak. Asel'in de yaptığı gibi arkadaşlar. Hadi 1, 2, 3.
Dur ya.
Evet. Benim bayağı az kaldı.
Aman dur ya. Abla.
Ve benim sonuncu yapacağım. Evet. Ben bitirdim. Ve bu oyunun galibi ben oluyorum. Sırada bir tane daha oyunumuz var arkadaşlar. Oyunda bakalım kim kazanacak? Asel Zeynep de bir bitirseydi. Aselcim sen sonuncu oldun. Hadi kız. Kız hadi. Oo. Neyse arkadaşlar biz diğer oyunla devam edelim. Videomuzu da durduralım. Evet arkadaşlar şimdi mekanizmamızı hazırladık. Evet böyle görmüş olduğunuz gibi kule yaptık arkadaşlar. Ve bu şekilde bir elmamız var. Bu elmayla vurarak kuleyi en çabuk düşüren kazanır arkadaşlar.
Ben yapacağım.
Evet arkadaşlar şimdi Asel Zeynep başlayacak. Dur bir dakika. Ne yapman gerektiğini anladın mı? Hiç elinle ellemeden vurarak, tamam mı ablacığım? Hiç elinle ellemiyorsun. Evet arkadaşlar. 3, 2, 1, başla.
Bir.
Hepsini düşüreceksin. Elman çıktı. Elman çıktı. Asel Zeynep. Bir dakika devam etme. Asel hepsini yıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Asel Zeynep tam olarak 20 saniyede tamamladı. Bakalım ben kaç saniyede tamamlayacağım.
Evet.
Hazır mısınız? 3, 2, 1, başla. Hepsini devireceğim. Evet ve bitti arkadaşlar. 20 saniyeden daha az sürede tamamladım. Gel buraya Asel Zeynep. 20 saniyeden daha az sürdü arkadaşlar. O yüzden bugünkü oyunlarımızın galibi ben oluyorum. Seni de güzel yarıştığın için tebrik ederim Asel Zeynep. Bir sonraki oyunlarda daha başarılı olman dileğiyle. Evet.
Arkadaşlar videomu like atmayı ve abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.